Defa Yahudiler Allah'ın en büyük peygamberlerinden birisinin ümmeti oldukları halde ve Allah'ın onları alemlerden üstün tuttuğu büyük nimetlerle yıllarca yaşadıkları halde, Allah onları Firavun gibi bir zalimden kurtarıp mucizeler içinde yaşattığı bir hayata kavuştukları halde, Yahudilerde ilk sökük nasıl başlamış? Bakın ne tarif ediyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bunu niye anlatıyor? İzaha gerek yok zannediyorum. İzaha gerek. Niye anlatsın ki? Medine'de bazı çocuklar uyuyamıyordu da rahat uyusunlar diye mi anlatmış olabilir? Çocuk hikayesi mi bu? Buyuruyor ki, ilk sökük şöyle başladı. Takva insanlar vardı Yahudilerde. Yani Allah'tan korkarak yaşıyorlar. Havraya gidip ibadetlerini yapıyorlardı. Bir iki yanlış iş yapanlar oldu. Yanlış iş. Mesela alkol kullanan çıktı içlerinde. Ama sökük o alkolle başlamadı. İlk yanlışları yapanlar, haramları işleyenler oldu. O takva iyi insanlar, ibadet yapmak için havraya giderken, yolda baktılar ki, filanca, ne yapıyorsun sen, haram yapıyorsun burada. Allah'tan kork dediler onlara diyor. Allah'tan kork. Bu günahtır. Yapma sakın böyle. Musa bize ne demişti? Olur mu? Sen iyi bir Yahudisin, niye böyle yapıyorsun? Dediler diyor. Ama sökük böyle başladı. Nasıl başlamış böyle? Öbür gün aynı şekilde havrasına giderken aynı işi yaptığını görmüş adamın. Bu zaten sözümü dinlemiyor, Allah belasını ver deyip gitmiş adam. Sökük başlamış böylece. Allah onların peygamberini Firavun gibi bir despota ömür boyu görevli göndermişti. Öyle bir peygamberin Firavun'a gidip yumuşak konuşmakla emredilmiş bir peygamberin ümmetinden takva iyi bir Yahudi, bu dün benim sözümü dinlemedi, akıl yok bu adamda, Allah belasını verecek zaten deyip ibadetine gitmiş. Sökük başlamış böylece. Şeytan bakmış ki bunlarda direnç yok, bu iş tamam. Üçüncü gün ne olmuş ama? Bu içtiğin nedir ya? Ne içiyorsun? Tatlı bir şey mi demiş. Bir bak bakalım demiş. Bitmiş hayat.
Buyuruyor ki Peygamber aleyhisselam Efendimiz, onlar bu mantığı kabullenince, yani bunlar benim sözümü dinlemiyor zaten deyince, Allah onları vurdu kırdı, parça parça oldular. لُعِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي İsrail. İsrailoğulların lanetli bir mahluk olmalarının başlangıcı böyle olmuş. Çünkü onlar, Firavun'un bütün bilinmiş zulümlerine rağmen, karşısında tebliğ için gönderilmiş bir peygambere iman ettikleri halde, o peygamberin Firavun'a gönderiliş heyecanı ve sürekliliğini taşıyamadılar. Şimdi biz, Musa aleyhisselam'dan ve Yahudilerden bu iki örnekten sonra, Taha suresinden ve Ebu Davud'dan bu nakli yaptıktan sonra kardeşlerim, müminler olarak biz birbirimizin yamasıyız. Söküğümüzü, yırtığımızı tamamlarız. Birbirimizin payandasıyız <clears throat> diyoruz ya, hayat neredeyse bu kural oradadır. Eğer evde hanımda bir sorun varsa erkek onun yaması olmak zorundadır, savcısı değil.